Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle benim en sevdiğim ve en usta olduğumu açık yüreklilikle söylediğim bir tarif paylaşacağım. Bugün zeytinyağlı biber dolması tarifi paylaşacağım. E, yaptığım zeytinyağlı dolmaları beğenmeyen bugüne kadar hiç olmadı. Özellikle siparişlerimde tekrar tekrar teşekkürler aldım. E, bu nedenle sizlerle tüm detaylarıyla paylaşmak istiyorum. Şimdi lafı fazla uzatmayalım ve tüm ayrıntılarıyla yapım aşamasına geçelim. Zeytinyağlı dolmanın en önemli püf noktalarından biri bol soğanlı olması. Bol bol soğan doğrayacağız. Şöyle e, bir kilo e, bibere, bir kilo bibere üç e, yem, orta boy soğan e, doğrayacağız. Yemeğimize lezzetini verecek olanlardan en önemlileri dolmamızın soğanı. Evet, üç tane soğanı doğradıktan sonra şöyle yarım çay bardağı e, sıvı yağ içerisinde soğanlarımızı kavuruyoruz. Daha sonra yıkayıp, iyice yıkayıp süzdüğümüz pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Yaklaşık iki su bardağı pirinç yeterli olacaktır. Şöyle bir paket üzüm, bir paket dolmalık fıstık, bir tatlı kaşığı tarçın, tuz ve bir yemek kaşığı şekeri ilave edip şöyle bir kavuruyoruz. Bu arada en önemlilerinden biri de nane. Naneyi de bol bol ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyoruz. Naneyi yaklaşık iki yemek kaşığı ilave ettim. Naneyi kullanmaktan asla çekinmeyin. Lezzetin biri soğan, bir diğeri ise e, nane. Mutlaka nanenizi de bol kullanın. Deneyen herkesten, bu zeytinyağlı dolmamı de, deneyen herkesten deneyimlerini yorum kısmına bekliyor olacağım. Ee, sizlerin deneyimleri bizler için çok çok önemli. Şöyle beş dakika kadar kavurduk. Daha sonra diğer bir püf noktası ise pirincimizi tam anlamıyla pişirmiyoruz. Sadece bir, yem, bir su bardağı su ilave edip çok kısık ateşte demlemeye bırakıyoruz. Pirinçler pişmeyecek. Sadece hafif bir kabartısı olacak. Piştikten sonra artık içimiz hazır. Dolmamızı doldurmaya başlayabiliriz. Biberlerimizi küçük seçersek çok daha iyi elbette ki, ama bulabilirseniz tabii. Ee, küçük biberler çok daha lezzetli, çok daha e, güzel oluyorlar. Şöyle içlerini orta sıkılıkta dolduruyoruz.
Kaşığımızla ite ite baskı uygulayarak biberlerimizin ağız kısımlarında şöyle bir parça boşluk bırakıyoruz. Üzerlerine domates ile kapak yapmak için. Dediğim gibi özellikle yaz aylarında e, sıklıkla yaptığım bir tariftir. E, inanın biz kahvaltıda bile e, biber dolmasını ikram ediyoruz. Beş çaylarında e, mutlaka yapılan tariflerdendir. Dediğim gibi e, benim çok beğenilen tariflerimdendir. Özellikle sipariş e, aldığım zamanlar e, her müşterimden e, çok e, teşekkür olarak geri dönüş aldım. Bu tarifle ilgili sizlerden de deneyimlerinizi yoruma bekliyor olacağım. Evet, daha sonra biberlerimizi genişçe bir tencereye alıyoruz. Üst üste lütfen biberlerimizi yerleştirmeyelim. Tek kat halinde geniş yayvan bir tencereye yerleştirelim. Üzerlerine de domatesi kapak olarak yerleştirelim iç kısımlarına. Daha sonra şöyle bir buçuk su bardağı kadar suyu ilave edip üzerine de bir parça zeytinyağı, şöyle dört beş yemek kaşığı zeytinyağı tekrar gezdirip ocağa orta hararette pişirmeye gönderiyoruz. Olabildiğince kısık ateşte pişirirseniz çok daha lezzetli olacaktır. Tamamıyla suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Hatta altından cızırtıların da duyulduğunu e, bir duyun. Yani cızır cızır bir yapsın. Ee, üzerine de piştikten sonra yarım veya ekşi seviyorsanız bir adet limonu sıkın ve muhteşem bir tarif. Mutlaka deneyin. Deneyimlerinizi benimle paylaşın. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.